Evet. Merhaba. Sizin diliniz falan var mı acaba? Merhaba diye birine merhaba diyor musunuz yoksa ağzı var dili yok olanlardan mısınız?
T R vesaire bilimsel sitelere rahatlıkla girebiliyoruz. İkincisi, üzerinde e, yazı yazıp
Anlat. Bunun içinde neler var, neler yok. Şeyi de güzelmiş. Evet.
ama bir süre beklememiz lazım. Anlaşılabiliyor. Heyecanımı kusura bakmayın.
Estağfurullah, sen şimdi bu dosyayı kapat.
Kapatayım.
Ana ekranı göster, bu dosyaya nasıl geldin yap. Bir de bir üniteyi bize al.
Ayrıca dershanelerin kaldırılması gibi bir durum söz konusu. Bu uygulamaya neden gidiliyor? Bunu da merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Neden gidiliyor olabilir?
İşte ben
Bir tahminde bulun bakalım.
yani okulların yeterli olduğunu düşünüyorsunuzdur muhtemelen. Fakat öğrenciler eğer okulların yeterli olduğunu düşünselerdi zaten dershanelere başvurmazlardı.
Yok, öyle değil. Şimdi arkadaşlar, şimdi Türkiye'de biz bir yıl içerisinde yedi yüz seksen bin civarında çocuğumuzu lise sondan mezun ediyoruz. Halbuki lise son sınıfta okuduğu halde dershanelere gidebilen öğrenci sayısı iki yüz otuz üç bin. Yani üçte birden daha az. Dolayısıyla ülkede özellikle üniversiteye gidişte çok ciddi anlamda bir fırsat eşitsizliği yaratıyor. Şimdi dershane sahipleri bazen işte biz fakir çocuklara da imkan fırsat veriyoruz diyorlar ama o fırsat verilen çocuklara bakıldığında aslında onun oran itibariyle çok düşük kaldığını görüyoruz. Halbuki çocukları e, eğer gerçekten bir yarışa sokuyorsak belirli bir platformda herkese fırsat eşitliğini sağlayacak tedbirleri de almak devletin görevi. O yüzden biz şimdi okullarımızda bir kere fiziki altyapıyı iyileştirdik. Teknolojik altyapıyı da iyileştiriyoruz. Bundan sonra yapacağımız şeyler fırsat eşitsizliğini ortadan kaldıracak tedbirler olacak. Herkes eşit imkanlarla yarışmaya girecek, başarılı olan hakkını elde edecek.